Yeşil mi? Bekle. Güzel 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 güzel.
Sandık açıyorum ben yanında.
Güzelsin. Hadi bakalım.
Gelsene.
Ne yapıyorsun şu an?
Kasıyor musun sen? Kasıyor musun senin bilgisayarı?
Hayır şu an kasmıyor da bir şey yapıyorum.
Ne yapıyorsun oğlum işte?
Fullemem lazım. Bir şey aklıma geldi. Heh, tamam gel. Arkada bir şey açtım. Önüme çıkıyor. Abi en iyisi.
Abi ben vuramıyorum. Bana büyü attı. Ha vuruyorum şimdi.
Abi her zaman kılıç kalkan babadır ya.
Aynen abi. Ne abi abuk subuk işler.
Babadır bizim için ya. Yok abi bu işe yaramaz.
Abi ne vuruyor ya?
Bu ne lan, sopa mı buldum ben daha demin? Flüt.
O ne lan? Sinek. Abi bana büyü attı.
Bana da büyüt. Abi bu iskelet büyücü işi. Aha böcek böcek. Anam.
Nerede?
Şuradan vur. Şuradan vur.
Ha Allah çok güzel vuruyor lan.
Önlü arkalı. Önlü arkalı. Önlü arkalı. Dur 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 dur. Gürkan hemen atlıyorsun kardeşim. Bekle.
Oğlum hemen vuruyorsun ya. Allah Allah.
Ben şu yerdeki şeylere vurmaya çalışıyorum. 2 dakika. Aa burada da var. Oğlum bura kalabalık. Bura bekle, şunu bir çekelim. Şunu bir çekelim. Diğerleri kalsın.
Çekti.
Tamam arkalı önünü vur. Bunda bir şey çıkmıyor bu.
Aa böcek var. Kocaman böcek var.
Bunun şeyi vardı yukarıda ya.
Bazıları tekliyor, bazıları yemiyor. Geliyor. Ağzına sıçtım.
Vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Anam. Ya yürü git.
Abi sen vursana, senin vurma sesin bile gelmiyor la.
Oğlum vuruyorum, çakır çakır kan çıkıyor. Allah.
Abi bu kadar da şey olmaz lan.
Bak götünden vuruyorum, görmüyor musun?
Ne geliyor lan?
Ya böcekler gel Gürkan, ben böcek şeyini kırıyorum, sen bunları öldür.
Adam seni takip ediyor, ben ne yapacağım? Oha!
Oğlum burada çok bir şey var Gürkan. Abi büyü yedim.
Ağzına sıçayım ya.
Ben kaçtım Gürkan, kaç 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 kaç.
Sağır olma büyüsü yedim. Sağır olma büyüsü yedim.
Ben dokunamıyorum.
Ben sıkamıyorum şu anda.
Ben de onu yedim kaçtım abi. Onu yediğim gibi kaçtım. Kır kır. Uçuyor ibne. Bak şurada bir tane daha var Gürkan, ben onu kırıyorum.
Abi kır da ben bir can. Aha can. Şu canı bir alayım dur.
Nerede bu ibnelerin?
Abi yani bana çok garip şeyler yapıyorlar ya.
Bu ne oğlum ya?
Abi bu ne? Samet bir yardım et be.
Gürkan ben burada şey... Abi yardım ediyorum, canımı görmüyor muyum Gürkan? Ben burada base'lerini yıktım da bana büyü attılar. Vuramıyorum şu an.
Oğlum ya adam ateş büyüsü attı ya.
Oha. Biri mi var?
İnşallah ölmem.
Biri mi var? Aşağı gel, aşağı gel, aşağı gel. Odun akıcı yerler, odun ateşi yakalım. Gürkan geliyorum da yanına. Anam. Biri. Gürkan biri geldi. Allah belanızı, iki kişi var Gürkan. Dikkat et, öldüm.
Harbim lan.
Kaç oğlum, kaç oradan. O bölgeden kaç. Tam şeyde. Yukarı çıkma yerindeyiz. Arkandalar oğlum, hala orada duruyorsun Gürkan ya.
Şurada geçit var.
Kaç yukarı çık abi, çık çık, acıma, geliyorlar orada.
Abi inanılmazdı ya. Bu arada legendary bir eşya buldum. Abi burada bak bir tane büyücü, 4 tane büyük örümcek, 5 tane küçük örümcek. Abi bana büyücü var ya büyücü. Kendini patlattı, tamam mı? Ateş büyüsü attı kendine, kendini tekledi. Bak kendini öldürdü, tamam mı? Benim can yarıya indi. Kendini öldürdü, böcekler hepsi öldü bal gibi. Çok iyiydi ya.
Ah.
Ben orada savaşıyorum diyorum. Abi sen.
Oğlum ben de savaşıyorum la. O kadar bir o kadar bende de vardı. Ya şey atıp duruyor Gürkan. Ya 2-3 tane var. İkisi 3 tane de atıyor. Bir daha vuramıyorum. Sırayla yenileniyor bir de atma yerleri <laughs> şeyleri. Birinden kaçıyorum, diğeri atıyor.
Abi.
Diğerine yakalanıyor.
Abi feciydi ya.
Üstüne gider satmana gerek yok herhalde. Bir de onlar değil bak. Onlarla uğraşırken arkamda iki tane de adam var yani. Senin yanına geleyim dedim. Bir baktım iki tane adam.
Ağzıma sıçtılar oğlum. Benim ağzıma sıçtılar. Ya büyücü kendini patlatmasa, tamam mı? Bana uzaktan, ben büyücünün dibinde savaştım Allah'tan. Kendini patlatmasa ben orada ölmüştüm ben. Orada var ya, orada ben iki defa denedim yine ölmüştüm. Büyücü kendini patlattı. Alnına sarıp bir patladı, herkes öldü böyle.
Bir de abi kılıç o kadar kötü vuruyor ki iki kere vuruyorum anca ölüyor bu örümcekler.
Abi örümcekler bir de silahsızlandırıyor ya seni. Silahla vuramıyorsun böyle. Mor bir şey atıyor.
Ya, kuş ya. Dedim ya 2-3 tane var. Biri atıyor. Birinden kaçsam diğeri aynı. Hepsi üçü de aynı anda atıyor.
Ben etrafta döne döne vuruyordum böyle. Hepsini sektiriyordum böyle. Kılıcı bir döndürüyordum, döndürüyordum böyle. Hepsine değiyordum.
Yok abi bir de rakip adamlar geldi.
Bir de uçan bir tane vardı.
Tek ya şöyle canım zaten azdı. Dedim canımı fullleyeyim seninle geleyim hani bir şey atalım dedim yere bir kamp ateşi kuralım dedim. Olacak gibi değil.
İyi demişsin. Bende bir bomba var. Bu bomba mı ne bu?
Bak
Aa sürgen kit diyor. Aa canı fullleyen kit var. Canın 5'e falan inerse söyle.
full zaten. Full zaten oğlum hiç gerek yok.
Hadi ilerleyelim.
Neredesin?
Üste çıkalım ya.
Üste çıkılmıyordu.
Şey mi? Üstte bir şey yok. Bunu nasıl kıracağız la?
Oğlum burada birileri var. Okçular mokçular herkes burada.
Oyuncular mı?
Abi Gürkan önümden bir çık ben kapıyı kırmaya çalışıyorum önüme geçiyorsun ya.
Abi bana demiyorsun ki Samet sen. Sen bana demiyorsun ki kapıya vuracağım diye.
<laughs> Gür Gürkan
Ya da bana desene ben kapıya vurayım. Seni vurmana gerek yok.
sence burada ben ne yapabilirim? Kapının önündeyim.
Ya bana niye demiyorsun kapıya vur diye? Bana niye demiyorsun?
Ben kapıya vuruyorum. <laughs>
Bana niye demiyorsun kapıya vur diye?
Çünkü ben kapıya vuruyorum Gürkan. <laughs> Önüme bak.
Ya abi bana sen onu da demiyorsun ya.
Bak Gürkan bak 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 ben buradayım.
Bana vuruyorsun direkt.
Bak ben buradayım. Kapıya vuruyorum. Adam önüme geçiyor.
Ya hasbinallah. Bana niye demiyorsun oğlum? Ben de vuruyorum ya.
Gürkan önüme geçiyorsun. Benlik bir şey yok. Sen önüme
Hala öne geçiyorsun diyorsun ya.
vur vur. Anana uğradım.
Ok kullanmıyoruz zaten biz.
Abi bunlar kırılmıyormuş.
Abi hepsinde ok var ya.
Bunda zırh var ha, iki tane al al.
Bende zırh var da ne kadar iyi bilmiyorum ondaki.
Bak bakayım.
Evet, bunlardan bende yoktu. Kafayı yiyeceğim ya. Adam <laughs> önüme niye geçiyorsun abi? <laughs> Önüme geç.
Oğlum senin suçun, senin suçun.
Bak bir duvar var. Bak duvar var. Sen duvara geçmeye çalışıyorsun gibi düşün.
Abi bana diyebilirsin, ben o işlevi görebiliyorum, ben kapıyı kırabiliyorum. Kapıyı kır diyebilirsin yani.
Ben işte ben... Ulan ben zaten kırıyorum.
Kendin kırmana gerek yok.
Sen benim önüme geçiyorsun.
Ya kırıyorum deme, bana kır de. Bana vuracağını bana kır de.
Ben sana niye diyeyim? Ben kırıyorken sana niye kırıyor diyeyim? <laughs> Yani şey gibi Gürkan bu.
Aa.
Ben seni niye uğraştırayım oğlum? <laughs> Bak şöyle bak göstereyim ya, dur bir.
Aa.
Onu al, ondan sonra göstereyim.
Oha oğlum, bundan böyle zırh çıkıyor muydu benden?
Bak bak bak. Ben buradayım. Ben buradayım. Kapıya vuruyorum. Kapıya vurduğum sıra sen önüme böyle geçiyorsun. <laughs>
Abi bana de, bana bildir abi. Info denen bir şey var ya.
Ya Gürkan burada infoya gerek yok. Nereye gidiyorsun Gürkan?
Şurası sandık var dediğimiz, onu da alak da es geçmek.
Ha büyücü. Dikkat et, dikkat et büyücü.
Abi büyücü de büyüsü yansın o, yansın.
Bana attı ya. Bir de bana attı ya.
Yansın orada, yansın yansın. Çık çık çık, yanacak yanacak. Tamam tamam, ölür o, ölür, ateş ölür o.
Yanmıyor, yanmıyor, yanmıyor. Onlar ateş işlemiyor onlara.
Lan nereye işlemiyor? Tek yer işte, al sen al.
Oğlum ben vurdum zaten ona çünkü.
Ben öldüm. <laughs>
Büyücü oğlum o. Bir şey yok onda.
Sandık var.
Ah. Oo pantı bunlar da iyi mi? Bir şeyler çıktı ama. Gürkan bu kask iyiyse al istiyorsan. Bende daha iyisi var. Bak sende daha iyisi yoksa al.
Tamam bakacağım.
Arkandaki sandıkta.
28, 38 yok, benimki çok çok daha iyi. <coughs>
Gürkan şunu al bak, burada bir şey var. Zırh. İyiyse al onu. Beğendiysen al.
Bakayım 37, 40.
Şunu da
Abi benimki çok daha iyi. Move speed eksi 7 hatta. Eksi 7 move speed veriyor.
bende de var. 42. 41 mi?
Aa manyak mısın oğlum? Şey niye attın?
Neyi?
Sen o eldiveni at, eldiven artı 2 strength veriyor.
Oğlum bende daha iyisi var çünkü.
Artı 2 strength veren var mı öyleyse?
Evet. Üstüne bak artı 2 strength. %2 damage arttıran bir şey. Eksi 5 büyü engelleme gibi bir şey.
Oğlum bu daha iyiymiş ya.
Oğlum ben bu ara bayağı güçlendim la.
Ben de aynı şekilde bak. Üzerimdeki zırh acayip güçlü, kafatası acayip güçlü. Sadece pantolonum güçsüz bu arada. Tek kötü şey.
Pantolon, benim pantolon da iyi bu arada. Artı 6 armor veriyor. Oo, çok iyi. Bak bu iyiyse buna bak.
Oğlum artı
Bu sandıktakini alsana. İşini görür mü?
artı artı armor iyi mi oğlum?
He, oğlum bak bendeki pantolon artı 2.5 special damage bonus veriyor. Sonra debuff duration bonus veriyor.
Oğlum benim
4 agility. Abi mükemmel.
şunları atayım.
Üstündeki set mükemmel. Bir tane şeye ihtiyacım var.
Oğlum bu çok kötü ki.
Samet, Samet.
Bu çok kötü oğlum. Bak benimki şu
Samet bak bundan iyi şeyler çıkıyor.
sandıktaki çok kötü oğlum onu. Eksi 3 eksi 3 hız veriyor la. Bak üzerimdeki ne kötü, çok kötü oğlum.
Yani bence kötü değil.
Ya benim üzerimdeki ondan 10 kat daha iyi.
Oha sen de abarttın.
Ha cidden ya. En azından aha büyücü.
Abi büyücü.
Bir de kırmızı bak bu. Bunlar biraz daha güçlü. Vur vur.
Al sen al.
<laughs> Sen al oğlum.
Kamp ateşi kurayım mı?
Kan burada şey var.
Kamp ateşi kurayım mı?
Goblinler var. Goblinler geliyor.
Kamp ateşi çıkacak arkanda.
Anam! Canım çok az Gürkan ya. Yardım. Help me.
Canı alsana oğlum, canı.
Alacağım şimdi ya. Oha Gürkan. Oğlum lambayı alıyor. Şeye baksana. O içindeki şu an bana kullanamadığım bir şey geldi. Balta 42'lik 42 balta.
Olsun efsane falansa kalsın.
Barbarlar için efsane bir şeymiş. Öyle yazıyor. Arkanda
Abi bana bir vurdu, ateş hasarı bıraktı ya. Bu goblin farklı, sen vur.
kırmızı oğlum, görmüyor musun? Rengi farklı ki. Ölmüyor ibne bir de.
Ölmedi de ya. Kalkan çıktı.
Benimkinde de kalkan çıktı.
Benim biraz cana ihtiyacım var ya. Arkandayım, ben vuramam.
Bana geçirdin Gürkan, helal olsun.
Ben değil, o geçirdi.
Sen geçirdin abi, hissettim. O bana vuramadı abi. Tam öldükten sonra geçirdi abi.
Yok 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 yok, ben geçirmedim valla.
Öldükten sonra ya.
Yok vallahi diyorum oğlum, dalga geçmiyorum.
Olmadı Gürkan bu. Oha Gürkan.
Ha.
Gürkan nasıl aldın abi ya onu?
Ne diyorsun oğlum, ben açtım işte. Şey kamp ateşi kuruyorum.
Oğlum nasıl?
Yat yat, kamp ateşi kuruyorum dibine.
O morlu kılıcı sen mi aldın?
He.
Oğlum ben ona diyorum ki oha diyorum şuna bak diyecektim. Aldı Gürkan ya. Olmaz böyle bir çakallık ya.
İstiyor mu?
<laughs> Abi istiyorum tabii ki. Benim kılıcım yok.
Tamam. Al, atıyorum dibine.
Abi bende meşale yok. Meşale mi ver? Abi olmaz mı?
Kan dur ya dur daha şey.
Ben meşalemi alacağım.
Ne meşalesi Gürkan? Gel şuraya girelim bakalım burada ne var. Aha koşa koşa geliyor. Koşa koşa geliyor. Çakala bak.
Alırız bunları. Bunları tokatlarız. Ağzıma sıçtı. Ben can basıyorum. Ben can basıyorum. Benim can yok.
Oğlum bunun yavaşlığı varmış. Acayip yavaş. Kan hemen hemen.
Yeni kalkan aldım.
Acımıyor adam ya hemen.
Oğlum biz de bir şey alak la.
Oğlum bende yer yok ya biliyor musun? <laughs> Alamıyorum. Seçmem lazım. Allah belanı. Ya ya.
Böcek böcek. Aşağıdan geliyor.
Oğlum bu kılıç bok gibi ya. Öldüm ben Gürkan bu kılıç yüzünden kafayı yiyeceğim.
Vursana oğlum yaratığa.
Vurulmuyor abi vurulmuyor ya. Çarpıyor ya. Duvara çarpan kılıç mı olur ya?
<laughs>
At şunu ya. Allah'ım ya.
Samet hadi çıkalım. Sen başka bir yere git, ben başka yere gideyim.
Tamam ben şuradakine gidiyorum.
Üstümüzde çok ganimet var abi. Ben bu ganimetle ölmek istemiyorum. Böcek geliyor. Vurdum.
Oha 67'lik zırh mı? Bu ne Gürkan?
Oğlum normal şeyler bunlar la.
Ya sanki her gün her kasadan 64'lük zırh çıkarıyormuş gibi normal bir şeyler bunlar oğlum. <laughs>
<laughs> Yok hani alış diyorum yani, alış alış.
Al Gürkan al bunları. Yok abi güzel olduğu için söyledim Gürkan zaten. Gürkan gel şuraya şunu kurdum. Son bir kere buna oturalım da öyle gidelim.
Benim can full, sen otur ben gidiyorum. Sen de bul tamam mı? Bak ben başka yere gittim.
Ne oldu?
Tamam ben çıktım. Ben bir kendime çay koyup geliyorum. Kendime çay koyup geliyorum. Efendim anne.
Ya bir çık.
Ya. Ya Gürkan! Kafa yiyeceğim ya. Kafa yiyeceğim.
Geldim Samet, kurtuldun değil mi?
Tabi tabi. Tabi kurtuldum.
Abi
Abi. Kafa yiyeceğim Gürkan.
Ne oldu?
Kapıyı açtım. F'ye bastım. Yanlışlıkla G'ye basmışım ya.